Merhabalar değerli dostlar. Bugün sizlere kütüphanemin en değerli, en nadide kitaplarından birini tanıtmak istiyorum. Tabii ki Jung'un Kırmızı Kitabı. Efendim, Kırmızı Kitap isimli bu eser psikoloji ve bilinç dışı üzerine yapılan en derin çalışmalardan biri olarak kabul edilir. Bu eser Jung'un kendi içsel yolculuğunu ve bilinç dışına yaptığı keşifleri içeren bir başyapıttır. Kitap hem görsel hem metinsel olarak eşsiz bir zenginlik sunar. Jung'un çizimleri, kaligrafisiyle bezenmiş bu çalışma bilinç dışının derinliklerine yapılan bir yolculuğun, bir değil aslında binlerce yolculuğun kayıtlarıdır. İçindekiler şu şekilde. Jung'un kendi çizimiyle mandalalarını görebilirsiniz. Evet. Şu şekilde. Devamı açıklamalarda arkadaşlar. Görüşmek üzere.